Merhabalar değerli dostlar, hayırlı bayramlar. Hemen sizi bayram sabahı şu güzelliği sizinle paylaşmak istedim. Of, çok güzeller. Ortancı çiçeğim bu. Bunu görüntülemeden. Görüntülemek istedim. Çünkü bu güzelliği sizinle paylaşmak istedim. Aynı zamanda flörlerim de açtı böyle. Bu krem bir renk, çok tatlı bir krem. Asıl güzellik burada. Kameramanım yaklaş istersen böyle. Güzel, bu güzelliği böyle içinin güzelliğini de yüksekten böyle üstünden bir çek, görüntüle. Bunlar lilyum. Harika bir lilyum bunlar. Bunlar çok güzel. Bayram sabahı ben gidiyorum. Evde yokum. Memlekete gidiyorum. Bunlar ben gelene kadar çiçekleri biter. Onun için bunları size görüntülemek istedim. Çok harika bir çiçek bu. Sonra bunlar da doğal, şifalı bir bitki. Bunları buraya konumlandırdım. Bunlar hatmi güller gibi uzayacaklar, daha uzayacaklar. Çok güzel çiçekler açacaklar. Yeni açıyorlar. Bunlar doğal. Bunları doğadan getirdim, diktim bunlara, konumlandırdım buraya. Evet, sonra şu güleyrimi de, bu güleyrde çok harika bir rengi var. Kameramanın bu taraftan al onu. Şöyle yer değişelim. Hemen alelacele çekeceğiz. Yola gidiyoruz çünkü. Yola gidiyoruz çünkü hemen arabada beni bekliyorlar. Alelacele bunları bir görüntüleyeyim. Bu güzelliği bırakıp gidemem. Oh, çok güzel. Evet. Evet, bu güleğimin rengi de böyle çok harika bir şey. Zoomla şu tarafa gel. Bunları zoomla. Torunum çekiyor bunu bu arada. Aa, bak, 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 bunu unutmuşuz. Buz çiçeği, bu güzelliği de çekelim. Evet. Burada yokum ben, gelene kadar kuruyabilirler. Şunları şöyle alabilir misin? Bak bunları aslında kırılmasınlar diye bağlayacaktım. Zaman bulamadım. Bunlar da çok güzel. Krem, gleyerler açmışlar. Böyle güzelliklerini sergilemişler. Ama şu renge bakar mısınız? Şu renge bakar mısınız? Ne kadar güzel. Nasıl bunu paylaşmam? Oh mis. Evet, diğerleri de açıyor. Bu da çok tatlı bir pembe ebruli. Açacaklar. Bunlar görselliklerini ben yokken sunacaklar. Bunlar görselliklerini ben yokken sunacaklar. Ben burada yokum. Onun için bunu alelacele hemen görüntüledim. Şöyle gelelim. Asıl güzellik burada. Asıl güzellik. Sadece ben lilyumlarımı görüntüledim. Gleyürlerimle lilyumlarımı görüntüledim. Ortancı çiçeğimi bir de. Şöyle bakar mısın? Şöyle her tarafını çekebilirsin.
Mustafa Kemal. Torunum aynı zamanda. Şurada bir de sarısı çıkmış. Bu bende yok da aslında. Ay, geçen sene tek renkti bu. Bu yıl burada sarı çıkmış. Buna çok şaşırdım. Demek ki geçen yıl çıkmamış o sarı. Şöyle her tarafını çeker misin oğlum? Şöyle böyle üstünden, etrafından da çek bunları içinden güzelce. Ve
Gidemeyiz o araba. Onlar nereye gidiyor sen biliyor musun? Onlar çok uzağa gidiyorlar.
ben de onunla bir poz vereyim çiçeğimle. Böyle çok güzel. Ben bunlarsız, ben yokum ya. Bunlar burada yalnız kalacaklar. O kadar üzülüyorum ki bu güzelliğe. Evet, onların aynı şunlarda da şunları da hemen çekeyim. Bunları da çekeyim. Ha. Bunlar da zarden çam çiçeği diyoruz bunlara. Ama başka ismi var mı bilmiyorum.
Devam.
Ha. Bak. Evet. Çağırıyorlar bize. Duyduğunuz gibi çağırıyorlar hiç durmadan. Gitmek zorundayız. Ve şu çam çiçeğimi de şöyle yakından bir zoomlarsan Mustafa. Hadi bakalım.